Hoş geldiniz arkadaşlar. Deneyimizin adı köpük kesme aleti. Arkadaşlar şimdi malzemeleri sayıyoruz. Rezistans teli, iki aslan kablosu, bir güç güç kaynağımız, iki, bir, iki tane de tel.
Güç kaynağımız.
Arkadaşlar şimdi Mert arkadaşımız çalıştıracak.
Evet. Şimdi bu e, rezistans telinin bir ucu artı, diğer ucu altta eksi.
Bir ucu eksi.
Buna güç kaynağıyla voltunu artırdığımızda bu rezistans teli ısınıyor değil mi?
Evet hocam. Bunu da kesiyor.
Bakalım.
Arkadaşlar danden E şekli yaptık. Harf de yapabiliyoruz.
Biraz önce E şekli yaptın. Harfte yapabiliyorsun. Evet, başlayalım.
Aç Mert.
Arkadaşlar şimdi bir buçuk voltta.
Evet.
Şimdi de üç voltta.
Evet. Yavaş yavaş giriyor değil mi içine?
Evet hocam, zorlanıyoruz.
Arkadaşlar şimdi de altı voltta.
altı volt.
altı volt.
altı volt da gayet iyi. Bu şekilde kesebiliyorsun.
Evet arkadaşlar. Evet hocam.
İstediğin şekli verebiliyoruz.
Verebiliyoruz.
Çok güzel.
Öğretmenim E şekli verelim istiyorsanız.
Bir on iki volt ver bakalım.
Şimdi de on iki volt.
Evet, on iki voltta görüyorsunuz.
Kıpkırmızı oldu. Rahat.
Kıpkırmızı oldu.
Hemen her şeyi kesiyor.
Ama genelde altı voltta kullanıyoruz.
Biz altı volt.
on iki volt çok ısınıyor.
Teli kopartabiliriz.
Evet.
Eren bir E harfi yapsana.
Arkadaşlar E harfi yapalım. Şunu alayım.
Hadi bakalım bir harf yap. Eren, yapabilecek misin?
Eren bu taraflı yap, şu taraf.
Sen bir karışmayın iş. Arkadaşlar E harfi.
Evet, teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir deney oldu. Arkadaşımız harf bile yapabildi. Arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.